Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Kovalar siz ve aklınızdaki kişi videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, videomu paylaşırsanız ve paylaştığınız kişilerle abone olmalarını sağlarsanız hepinize minnettar kalırım. Bu arada aramıza yeni gelen, yeni katılan çok arkadaşım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz destek ve ilgilerden dolayı da hepinize minnetu minnettarım. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve videonun size mesajı neler olacak? Bu tarz videolar için çok e, direndiniz. E, çok yorum geldi. Abla aklımdaki kişi olsun, tarot olsun, bilmiyorum ne olsun. Hadi bakalım çok e, direnen, dayananları, dayatanları görelim bakalım kimler ne kadar istiyordu bu tarz videoları. Arkadaşlar e, bu videolar izlenmezse veyahut da o tarot olsun, aklımdaki kişi olsun diyenler gelmez ise maalesef ki devam etmeyeceğim. Yine bildiğim yerden devam edeceğim. Bunun da bilgisini buradan sizlere vereyim. Yorum kısmında özelmiş gibi yorum yapan arkadaşlarımı keşfettim. Yapmayın. Özel video değil. Kişiye özeldir, kolektiftir. Sana uyabilir de, uymayabilir de. Artı bu ağlayan emojiler var ya, onları kesinlikle kanalımda istemiyorum. Ağlayan emoji nedir abi ya? Ya başka emoji kalmadı ağlasan. Yani sen burada ağlasan kim sana üzülecek? Ancak kendini rencide edersin. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Şimdi geçmiş zamanda sen ve aklındaki kişi neler yaşadınız? Öncelikle olduğundan başka bir duruma evrilmiştin. Ruhsal olarak olgundun, değişmiştin ama o dönemin getirdiği bir şey vardı sende. Yani sen o dönemde sürekli ona olan hissiyatın, özlemin, arzun, yani sen onu kendi gözünde deve gibi görüyordun. Yani o insan senin için çok farklıydı. Duyguların olarak farklıydı, heyecan olarak farklıydı, arzuların olarak farklıydı. Ama baktın ki sadece bu fark senden çıktı. Evet, o da seni sevdi ama sen e, onu severken ya da onun seni sevdiği dönemde hiç mutlu olduğuna inanmamıştın. Sanki böyle var ya, bir gün çaresiz kalacağım, bir gün umudumu yitireceğim, bir gün bu ilişki bitecek diye sürekli kendini manipüle edidin. Aslında negatif enerjiyi çağırmıştın ve bu negatif enerji senin hayatında aktifleşti. Bir şey olacaksa zaten bu belli olur. Bir beyaz vardır, bir siyah vardır. Ama sen ne beyazı seçtin ne siyahı seçtin. Sürekli gri olmaya çalıştın bu ilişkide Ve bu da senin başında patladı diyebiliriz. Şimdi olayları zamana bıraktın ve anladın ki süre tanıdın. Acele etmedin. Hani şöyle bir şey vardır. Ben onunla gerçekten evlenebilecek miyim? Ben onunla çoluk çocuk sahibi olabilecek miyim? O benim karım ya da ben onun kocası olabilecek miyim? Biz bir yuva, bir çatı altında mutlu olabilecek miyiz dediğin anda güçleniyordun ama sadece sen kendi duygularını kapana kıstırmıştın. Sen sadece dar bir bakış açısıyla sadece onu sevdiğini düşünürdün ama onun senin sevdiğini düşünmedin. Çünkü hep bir şeyler ters gidiyordu o dönemde. Ve deydin ki bana baskı veri, beni manipüle edi, bana zorla bir şeyler yaptırı ama bunu güzellikle yaptırı deydin. Sürekli üzülüydün ve ağlıydın. Bu durumdan dolayı İçinde böyle yaraların şifa bulması gerekirken daha çok kanat edin. Yaralarını daha çok kanat edin ve geçmişte yaşadığın güzel ilişkiyi kendi e, negatif enerjilerinle, negatif duygularınla maalesef ki günümüzde bu kişiyle olma olasılığın yok. Çünkü niye? Aslında bu güzel bir aşktı, dengeli bir aşktı, verimli bir aşktı ama sen sürekli kıskanç, kıskanç, kıskanç. Arkadaşlar çok kıskanmayın demeyeyim ama fazla olandan özgürleşmelisiniz. Çünkü fazlası insana zarar verir. Tıpkı sana verdiği gibi. Kapana kıstırdın kendini. Hep böyle düşüncelerinde onu seveyim ama o beni sevmiyor. Bir gün beni bırakacak, bir gün beni aldatacak, bir gün beni yarı yolda bırakacak gibi gibi kendi düşüncelerin var idi. Evet. O düşüncelerin gerçekleşti ve sen üzüldün. Şimdi içsel dünyanda, yani geçmişten bahsediyorum. İçsel dünyanda dedin ki ben o sıkıntılı süreçleri, o kaos yaratacak durumları, o can sıkıcı gelişmeleri kendim seçtim. O bana seçmedi. Ben seçtim, ben yaptım. Belki de e, bu ilişkiyi ona bıraksaydım o bana hep bir yeşil ışık yakmıştı. Ama ben ısrarla kırmızı ışıkla üstünde durmaya çalıştım. Belki de çok baskı verdim. Verdiğim baskıdan dolayı pişmanım ve bu şekilde pişmanlığınla geçmişi bitirirsen. Çok sevdin ama sevginle o kişiyi bunalttın. O kişiyi sık boğaz ettin ve o kişi senden gitmeye karar verdi. Aslında sen bilinçli gönderdin onu. Bilinçsiz değil. Geçmiş zamanın böyle. Şimdiki zamanına bakalım neler planlıysan sevgili Kova. <clears throat> Şimdiki zamanında evet aldatılmadın. Evet ona karşı duyguların vardı.
Ee, ama sana geri gelir mi? Hayır. Şu an sana gelişi görünmüyor. Bekleyeceksin. Umutla, arzuyla, heyecanla bekleyeceksin. Ona kavuşmayı bekleyeceksin. Masum bir şekilde bekleyeceksin. Tabii ki merak ettiğin durumlar var. Bazı konularda hırs yapmışsan. Ama bu hırs sadece sana pişmanlık vermiş sevgili kova. Başka bir şey vermemiş. Çünkü sen hırsının kölesi olmuşsan, sevginin, aşkının değil. Sadece şu an hırsının kölesi olmuşsan. Ve benim sana nacizane tavsiyem sevgili kova, bu şekilde devam edersen sevgili kova, kaybetme özelliğin zaten yüzde seksendi, yüzde yirmisini de sen ateşledin. O ateşin altına hep bir odun attın, hep bir odun attın. Bir su döküp de söndürmeyi denemedin. Şimdiki zamanda bekleyeceksen, yaşadığın fırtınayı, yaşadığın sıkıntıyı bekleyeceksen, kabulleneceksen, evet ben onu çok sıktım, çok bunalttım, benden gitti. Bugün kabulleneceksen, bugün beyin hücrelerini değiştireceksen. Değişim ateşten bir gömlektir, giymeye hazırsan buyur, hodri meydan, giy ve bekle. Sabırla, sükunetle sana gelmesini bekle. Eğer sana gelecekse e, bu farklı bir şekilde olur. Sen değişmeden, dönüşmeden, o kısır döngüyü bitirmeden hayır, sana gelmeyecek. Şimdiki zamanında sana gelişi görünmüyor sevgili kova. Bir de gelecek zamanınıza bakalım sevgili canlar. <clears throat> Hayatında fazla olan ne varsa, duygu, düşünce, karma, kaos. Gelecek zamanında bunları atacaksan. Karmaşa içerisinde kaybolmayacaksan. Sessiz, sakin, rutin bir hayatın olacak. Çıkar bir yol arayıp bulacaksan. Ona dair bilgili olacaksan, daha çok araştırma yapacaksan ve olgunca düşünerek karar vereceksen. Ve hareket ettiğin zaman istediğini bilen bir kişi halinde olacaksan. Belki bu dönem biraz yavaş ilerleyebilir ama emin ol ki bu dönem seni gerçek aşka götürecek, gerçek sevgiye götürecek. Yani gelecek zamanında senin için güzel şeyler var eğer sen de kabul edersen. Senin şu anki amacın gelecekte ona kavuşmak, onun tekrardan sana geri dönmesi. Sana geri dönecektir ama sen değiştikten sonra, sen o kalıplarından kurtulduktan sonra, sen iyileştikten sonra, kötü günleri unuttuktan sonra, ruhunu şifalandırdıktan sonra, kalbindeki yaraları iyileştirdikten sonra, çaresiz kaldığın durumlarda derman arayışına girdin ya, o dermanı bulduktan sonra bu kişi sana gelecektir ve sen bilinçaltındaki korkulara yer veriyorsun. Verme.
O korkular bitti. O kısır döngü bitti. Ve sen artık belirsiz kaldığın hiçbir durum yok. Artık o yüzündeki maskeyi çıkar. Gerçek hayata dön. Bu kişiyi gerçekten istiyorsan biraz fedakarlık yapman gerekir sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım. Bu videonun sana mesajı ne olacak? Bakalım ne yapman gerekir sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım. Tek çekecektim, çift geldi. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular, mevzular içerine girme. Huzurun bozulur. Karşına çıkan hiçbir şey ya da hiçbir konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yoktur. Sen yaşamın derinlemesine incelediğin bu dönemde neden ben buradayım dediğin anda bir şeyleri öğrenmeye başlayacaksan. Öncelikle yaşam, yaşam amacına yoğunlaşacaksan, sonra da aklındaki kişinin gelmesine yoğunlaşacaksan sevgili Kova. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.